Bu parçada aşağıdakilerin hangisine değinilmemiştir? Teknolojinin gelişmesi, doğal kaynakların keşfi ve işletilmesi, nüfus artışı ve ihtiyaçlara artan talep hızlı bir şehirleşmeyi beraberinde getirmiştir. Örneğin 5000 nüfuslu bir yerleşim biriminde sanayi faaliyetlerinin başlaması ya da bir maden ocağının açılmasıyla oranın nüfusu 50 bine ulaşabilmektedir. Bu artışa bağlı olarak da şehirleşme hız kazanmakta, sosyal, ekonomik ve kültürel yapıda değişimler meydana gelmektedir. Bu değişimler de şehirleri cazibe merkezi haline getirmekte ve insanları kendine çekmektedir. Şehirleşme, göç ve sanayileşme süreci birbirleriyle sıkı bir ilişki içerisindedir. Sanayileşmenin yaşandığı yerlerde göçe bağlı olarak şehirleşme hız kazanmaktadır diyor. Şehirleşmenin ortaya çıkardığı değişimlere sosyal ve ekonomik ve kültürel yapıda değişimler meydana gelmektedir derken A şıkkını görebiliyorum arkadaşlar. Şehirlerin göç alması nedenlerine yine 5000 nüfuslu bir yerleşim yerinde sanayi faaliyetleri başlıyorsa diyor nüfus 50 bine kadar ulaşabilmektedir diyor. Yine bu şıkkı da görebiliyoruz. Nüfus artışı ve sanayileşme arasındaki ilişkiye yine şehirleşme, göç ve sanayileşme süreci birbirleriyle sıkı bir ilişki içerisindedir diye geçen cümlede bu maddeyi görebiliyorum arkadaşlar. Göçün şehirlerde ortaya çıkardığı sorunlara bakıyorum sevgili arkadaşlarım. Cümlelerin herhangi birinde, paragrafın herhangi birinde böyle bir yargıya rastlayamıyorum. Nüfus artışının toplumsal yaşamı nasıl etkilediğine, nüfus artışı ve ihtiyaçlara artan talep hızlı bir şehirleşmeyi beraberinde getirmiştir derken, nüfus artışının toplumsal yaşamı şehirleşme yapmaya zorladığında net bir şekilde söylememiz mümkün ama göçün şehirlerde ortaya çıkardığı sorunlarla ilgili bilgi verilmediği için 19. sorumuzun doğru cevabı Denizli geliyor sevgili arkadaşlarım.